Selamun aleyküm, hayırlı sahurlar güzel kardeşlerim. Kızmazsanız kanalımda bir video daha paylaşacağım. Nasıl söyleyeyim size? Bir şey yaptım daha doğrusu. Tadına baktım. Bir tanesini yedim. Bunun tarifini vereceğim size. İnanılmaz bir şey oldu ama mükemmel bir şey oldu. Belki dünya tarihinde ilk olan bir yemek çeşidi. Ben şimdi bunun tarifini söyleyeceğim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sahurda ne yapsam ne yapsam diye düşünüp duruyordum. İftara açarkana işten güçten ekmek de yiyemedik biliyorsunuz. Tesiste kalıyorum. Çok da acıktım. Ne yapayım ne yapayım diye düşünüp dururken aklıma bir fikir geldi. Onu hazırladım. Tarifini söylüyorum. 4 tane patatesi rendeledim güzel kardeşlerim. Rendenin bir kalın gözü var, oradan çıkardım. Ondan sonra içine biraz kıyma attım. Pişmiş kıyma vardı, kavurma. Çiğ de yapabilirdim işin gerçeği. Kolay olsun diye. Pişmiş kıymayla patatesi güzelce ovaladım. İçine acı biberini, tuzunu da attım tabi. Pul biberini attım. Ondan sonra içine un karıştırdım. Ununa güzel bir yoğurdum. Bir su bardağı da bulgur attım içine. <laughs> Aklıma ne geldiyse yaptım işin gerçeği. Onları yaptıktan sonra biliyorsunuz hayvanlarımız var, ördeğimiz var, kazımız var, tavuklarımız var. Dolabı açtım. Dolapta bir ördek yumurtası vardı. 2 tane de köy yumurtası vardı. Onları da kırdım içine. Bunu güzelce çok güzel bir şekilde yoğurdum. Sanki çiğ köfte yapar gibi yaptım. Belli bir kıvama getirdikten sonra otomatikmen biraz yumuşaktı. Unladım güzelce. Unladıktan sonra böyle topak haline getirdim. Tüpte suyu kaynattım. Kaynar suyun içine topakları attım içine. Bir 5-6 dakika haşladım. Haşladıktan sonra toplucana elime geldi. Tepsinin içine biraz domates salçasıyla yağ döktüm. Fırına verdim, onu karıştırdım. Biraz ısındı. Bu haşladığım köftecikleri sağını solunu batırdım salçana, bazı yerlerinde salçalar var görüyorsunuz. Batırdım güzelce, fırına verdim. Bu tarif ya icatçıyız ya işte. İcatçı olunca aklımıza her şey geliyor. Manyakça fikirler geliyor. Herhalde zannedersem böyle bir yemeğin adı yok. Bu yemeğin adını siz koyun. Köfte mi diyeyim, çörek mi diyeyim, ne derseniz deyin. Daha isimsiz bir yemek. Ama kardeşler şunu söyleyeyim. Enfes bir şey oldu, mükemmel bir şey oldu. Çok güzel yani. Ve işleri de pişti yani açıkçası. Harika bir şey oldu ama.
Bu tarifi kesinlikle yapmanızı tercih ederim. Benim abonelerim çoğu erkek biliyorsunuz. Erkek kardeşler, bunu hanımınızdan habersiz yapın ve hanımınıza tattırın. Tabi bayanlar da izleyecek kesinlikle videomuzu. Abi var ya, mükemmel bir şey oldu ya. Sahurumuzu bununla açacağız artık. Yapacağız. Bugün üçüncü gün biliyorsunuz. Bize afiyet olsun. Tarifi en ince ayrıntısına kadar verdim. Emin olun. İftarda da yapabilirsiniz. Sahurda da yapabilirsiniz. Ben yaptıktan sonra yediğinizde bana tekrar yorum yazın. Eğer mükemmel, mükemmel bir tat değil ise gelin bana söyleyin. İsimsiz bir yemek. İsmini de siz tattıktan sonra, yaptıktan, tattıktan sonra ismini beraber koyalım. Haydi hayırlı sahurlar kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Saat kaç? Saat 3. Ben biliyorsunuz uyumuyorum. Görüşmek üzere. Hemen yayına sokacağım.